Bir gurbet kuşu gibi sen çok uzaklara kondun. Başkasını sevem derken seni seven ben oldum. Bir gurbet kuşu gibi sen çok uzaklara kondun. Başkasını seven derken seni seven ben oldum. Diyar diyar dolaştım, sevgilim benim ilk aşkım. Yeni birini bulmuşsun, başıma bak neler açtın. Yeni birini bulmuşsun, başıma bak neler açtın. Benim saçlarım vardı, sensiz dünyam karanlık.
Uzak gönderiyor.
Tahammülüm kalmadı artık, gittiğim yollar hep karanlık. Diyar diyar dolaştım, sevgilim benim ilk aşkım. Yeni birini bulmuşsun, başıma bak neler açtın.
Gamze Nur kim lan? Gamze Nur.
Benim saçlarım vardı, sensiz dünyam karanlık.
Maşallah benim kardeşim yazmış.
Sen yazdıklarını söyle bize.
Tahammülüm kalmadı artık,
Sedanur kim? Ne yazmış? Ağzına sağlık Mehmet yazmış.
ömrüm hep yollar aldı.